Şimdi bize şey lazım. Süper gaz oku, son derece koku falan, buna gerek yok. Heh, yapabiliyormuşuz. Siyah öküz arbaleti yapalım arkadaşlar. Bir tane üretelim. Şimdi oraya gideceksek orada bize lazım olacak. Bakın acı asa, nane asa yapabiliyormuşuz. Bunları, asaların hepsini yapabildiğimiz zaman yaparız. Şimdi bakalım şey yapabiliyor muyuz? Bıçak. Dulançeri. O güzel bak. Dulançeri de yapabildik. Bu da aradan çıktı. 10 numara 5 yıldız oldu. Yapabiliyorsak bir de ok yapalım. Oh, bayağı da üretebiliyormuşum. Hepsini ürettik. 75 tane ok var. Tamam, okları yanımıza götürelim. İyi bak, arbaletimizi de aldık. Hançerimizi de yaptık. O zaman şu hançerle bir işimiz kalmadı. Şunlara bir artıyı basalım arkadaşlar. Şu hançere. Tamam. Gerisi ekşi, acı nane falan filan. Onları duruma göre, hangisine göre bassak şey yap. Aslında ne yapabiliriz? Ekşi, ekşi basabiliriz lan. Ekşiyle vurmamız gereken mesela Karadulu kesmeye giderken bundan gideriz. Karadulu görürsek ekşi vuruyor ya, daha çok vurabilir. Hem seri vururuz kurt örümceği misali. Dur bunu ben ekşiye basacağım ya. Tamam, ekşi mücevher diyor. Zaten 7 level yapabildik. Daha sonrasını yapamıyoruz. Buna bir ekşi bastık diyelim. Şuna da artımızı basalım. Buna herhangi bir şey basamıyoruz. Tamam, kuvvetli mücevherimiz yok bunun için. Güzel oldu. Onun haricinde basabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar tam şu kısma geldim. Giriş açılmıştı biliyorsunuz. Şu kısma bir girelim. Aa, hançerimizi koymamışız. Yiyecekleri ayarladık. Bu şekilde geldik buraya. Oklarımızı ayarladık. Süslü ok tüyümüz vardı. Ok atmayı önemli ölçüde daha az yorucu hale getiren diyor. Şimdilik şunu takalım da. Ok şapkamızı da aldık. Kritik enerjisi, mutasyonu da açarız. Oklarımız da hazır. Her şeyi ayarladık, geldik. Şimdi bakalım içerilerde ne var. Burada çünkü şey vardı. Kurt örümceği nereden çıktı? Bramdon çöp kutusu girişi. Burada ne oluyor? Ne var? Korkutmayın beni. Karadul örümceği olması lazımdı. Şimdi aklıma geldi. Heh, güzel. Yaban arısı kağıdı burada varmış. Oo, hem de çok varmış lan. Alalım bari. Buraya ben de hiç girmemiştim. Sizlerle birlikte deneyimleymiş olacağım. Sakızları alalım çünkü kendimize malzemeleri üretiyoruz. Yani bazen altına altına bir şey saklayabiliyorlar da çok az atıyor işte. Sıkıntı orada. Burası bir yere gidiyor. Aa, buraya kavanoz kurmuşlar. Bakın yuvasının girişi orada herhalde. Böyle gidelim madem.
Toz akarlarım var lan burada.
I'm the bueno, and that ticket's the no bueno.
Şuradan bir giriliyormuş.
And don't you.
Şuraya bir girelim. Lan kaç tane var sizden? Dur kanka dur. Ha, keneymiş bunlar. Tamam, güzel oldu bak lan. Ben de diyordum kene mi alsam diyordum. Kene de keselim diyordum. Kanka ben bunu tepeye nereden çıkacağım? Herhalde üstten bir yerden atlanır bunun tepeye. Ya bu termitler ne arıyor abi burada ya? Bunları kesebiliyor muyuz lan? Kesebiliriz belki. Şimdi burada eşek arıları var. Büyük parçalanmış tayzi. Yuvasının girişi şurası. Şunlar kesiliyor mu bir deneyelim. Kesilmiyormuş. İyi bak, yaban arısı kağıdı. Ben de üzülüyordum orada düştü alamadık falan diye. Çünkü dışarılarda çok bulunmuyordu. Oo, diş varmış. Güzel. Tam şu iç kısımda arkadaşlar. Burada hem Burgle'ın yedek çipi varmış. Onu da alabilirsek. Çünkü yerini bilmiyorum. Onu artık keşfedeceğiz. Bulmaya çalışacağız. He, daha yeni gelemediğim yer burası. Şurada da varmış. Şunu da alalım. Şu termitler bulaşmasın abi bize. Buradan geldik. Şöyle bir gidelim bakalım. Nerelere doğru gideceğiz onu da bilmiyorum da. Yapma. Ah, aşağı düşüyorum sandım. Korktum vallahi. Burada bir şey bilim varmış abi. Şunu alalım. Harbiden Tayzi'nin kolu falan var ha.
Science, you are out the hook.
Parçala diyor. Parçalayalım. Ne oldu şimdi kanka bunu böyle yapınca? Aşağıdan yukarı kendimize yol mu yapmış olduk? Daha sonrası için. Çıkamadım. Heh, şimdi atlayabildim. Ha, bu kesiliyormuş. Bunu keselim abi. Alalım. Bunlar lazım olacak abi bizlere. Lan iki tane mi verdin koca şeyden? Ekşi varmış. Ekşiyi alalım. Ben de buraya dediğim gibi girmediğim için sizden beraber keşfediyorum. Ama bakın oraya bir şey koymuşlar. Ona da bakarız şimdi. Şu ekşileri bir alalım. Bu neymiş o? Kalkan katılaştırıcı. Engelleme gücü. Bir kalkanı neredeyse kırılmaz hale getirecek kadar sağlamlaştıran inanılmaz derece güçlü bir tabaka. Kalkanların sağlamlık şeyi var arkadaşlar. Çok hasar alınca kırılabiliyorlar. Diş var bir yerde. Aynen aynen. Diş de varmış buralarda bir yerde. Buradan yukarı çıkacağız. Aslında bu aşağıları... Aa, diş yukarıdaymış. Üstteymiş. Bakın üstünde gözüküyor. O kısma nereden gidebilir? Şunun üstünden atlanılabilir belki. Denemek lazım tabii ki. Sağ istasyon da varmış burada. Şu şeyler geliyorsa keseyim onları da.
Burada ışık var mı ya? Bunlar benim yoksa içimden geçecek. Ya kanka dur bir ananı avradını dur. Dur ben sizi burada dövemem. Burası sizin mekanınız. Lan dur, anasının nikahını attın beni. Ya of! Anasının nikahını attın beni ya. Dur bakayım, sahil istasyonu yakındı buraya. Heh tamam. Buradaki istasyona doğduk Allah'tan. Çöp kutusunu açmayın. Bravo, çöp kutusunu açmayın. Dehşete düştüm falan diyor. Şerefsiz ya. Taratabileceğim bir şey var mı? Yok. Çantam nerede lan benim? Aşağı düştü çantam. Orada da şey var. Ekşi varmış ha. Onu da görmüş olduk. Şunu alalım da.
Ah, yes. I love this backpack.
Şimdi kanka. Top oynuyor mu top? Top oynamıyormuş. Kötü oldu topun oynamaması. Nereden geldim ki ben buraya ya? Aa, bakın burada da kara dul varmış.
Having a little
Dur madem şu dulu bir öldürelim. Dönüş yolunda mı öldürsek ki bunu ya? Dur dönüş yolunda öldürürüz onu. Buradan değil de biz gene öbür taraftan gidelim. Şuradan gitmiştik. Çibilim de alırım lan ben buradan aslında. Baktığınızda alınabilecek yerde gibi sanki. Ama sıkışmayayım da ne olursa olsun. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Yapma. Heh tamam, sıkışmadık. Ya beni bir bırak kardeşim ya.
Science is surprisingly.
Allah Allah. Lan ne meraklısınız. Basın gidin be. Neredesin lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Gelsene buraya.
I don't feel so good. It poisoned.
Ya beni düşürüyorlar. Beni düşürmeseler. Heh. Gel şöyle abi şuraya. Beni uğraştırmayın abicim. Beni niye uğraştır? Yapma. Oh vallahi iniyorduk gene aşağı. He tepemdeymiş lan. Ben de diyorum lavuk nerede? Gel hadi. Ne oldu? Yemedim aslanım. Gel. Tamam gel de hani öyle tepeden şey yapma. Gel adam akıllı erkek gibi çarpışalım. Ya mal mal bağırıp canını doldurma be kardeşim. Gel işte. Erkek gibi dövüş benden. Dur lan şuradayken geliyorlardı. Yemez.
Ya bu mallarla ne uğraştım? Bak ya bu salak kafayı yemiş. Habire can basıp duruyor. Daha vurmadan can basıyor. Oha kaç tane etki vuruyorum lan?
I don't feel so good.
İşte bana da böyle lazım. 55 tane combo yapmam lazım. Ha buna da vurabiliyormuşuz. Şuna da vuralım bakın bu kol nereye düşecek? Kol bizi yukarı çıkarttı. Ha sahil istasyonuna çıkarttı. Hazır gelmişken abi taratacaklarımız var. Şu keneyi bir taratalım. Duvarda kene doldurmuş kene. Çünkü şey vardı. Kene kılıcı vardı. Onu çok önceden öğrenmiştik. Beyin gücümüzün leveli artınca vermişti bize. Onun için öğretmemizi öğretmedi. Onarım tutkalı üretiliyormuş. Bu arı eşyalarıyla. Şimdi arıların yuvasına gidebiliriz ya. Yuva nerede baba bunların yuvası? Ha buradaymış. Bunların yuvasına gidebiliriz. Şu an tüy takıl değil mi? Düşmeyelim de ondan sonra. Tamam. Şimdi baba burada arı var. Ana bunun yemeği falan yoktur inşallah. Lan bunun yemeği mi var? Aa harbiden yemeği varmış bunun. Arı arı küğ karışımı. Biz bunun yemeğini bilmedik. Ben bunu bilmiyordum vallahi arkadaşlar. Neyse o zaman burayı bırakacağız. Görmüş olduk. Ya neredesin abicim? Ses var görüntü yok. O zaman gidelim karadul keselim ya. Bunu da zaten öğrenmiş olduk. Daha sonra yemeğini keşfedersek gelir döveriz abi bunu. Gidelim abi karadulu keselim. Şimdi karadulu keseceksek elimize bıçak aldı isek şu mutasyonlardan şunu kapatalım abi. Suikastçımızı açalım. Bıçağımızı hançerler böyle bir sağlam vursun bunlara. Şu canı kapatalım. Mitratizm güzel, zehir direnci. Aslında mansıyı da açalım aynen. Mansı arada çıksın da bunu bir oyalasın. Mansıyı açamadık. Neyi açtım lan ben? Bu ne alaka ya? Heh, mansıyı açalım. Şimdi ekşi de vuruyordu zaten ona. Ekşiyi de yaptık. Hazır ekşiyi de yapmış iken dövelim dövebildiğimiz kadar. Ya o kadar da boss eşyası yapmıştık bunun için ama maalesef ki olmadı. Açıkçası kötü oldu bizim boss eşyalarımız da.
I'm not picky.
Şimdi biraz yemek yiyelim.
That was refreshing.
İçeceğimizi de içelim. Bari şunları onun için kullanayım ya.
These little spiders give me the creeps.
Gel lan. Küçük örümcek. Ya da ben şunu buraya çekeyim en iyisi. Gelemiyor lan. Aa ben bunu böyle öldürürüm ha. Baga soktuysak. Yok geliyormuş. Geliyor mu gelemiyor mu anlamadım ben bunu.
Neyse ya, biz normal kapışalım baba. Erkek gibi. Benim kalkanım nerede lan? Heh. Lan bura biraz aydınlıkmış da. Gel ulan.
Ah, poison!
Adam mı oldun? Gel. Ekşiyi yersin ekşiyi. Bak nasıl gidiyor canı. O ey yavrum benim. Ne oldu? Şamarı böyle patlatırlar. Adam olacaksın. Bu baga giriyor ha sürekli. Mansı nerede lan? İşte çıkmıyor ha.
I'm pretty sure it's poisoned or funny.
Diş de varmış burada.
Or both.
İyi, mansı bir tane çıktı. Dövse bari. Şu yavrularını bari dövse. Ne oldu lan? Gelin lan siz de. Ne oldu lan? Oo, ölüyoruz. Suikastçımız da 3 oldu. Tamam. Şurada bir diş varmış arkadaşlar. Şu dişi alabiliriz. Ya bir de 3 level diyor. Bakalım bu Karadul'un yavrularının şeyinden ne tarz eşyalar çıkıyor. Belki çiğ bilimle alınıyordur. Arı yemeği. Bakacağız. Şimdi ben onun yerini bilmiyorum. Haritada. Peygamber devesininkini biliyorum. Hani bu arınınki tam olarak ne taraftan açılıyor onu bilmiyorum. Şimdi dişi aldık. Ben şunu merak ettim. Bunun içinden yavru haricinde ne çıkıyor? Eşya olarak ne veriyor bizlere? Dur lan şunu al. Ne verdi kanka? Öküz böceği. Tamam. Aha. Oyma karadul diyor. Neymiş? Çocukları çağırıyor gibi görünen alışılmadık karadul. Kavgacı karadul diyor. Bu ne lan? Sana bir şey diyeyim mi? Bu neymiş? Ses telleri örümcek yavrularını anne çığlıkları çağırma için esniyor. Aa, karadul yavrusu çağırabiliyorum herhalde. He, aynı mansı gibi. Bakın bunlardan da güzel ağ çıkıyor bu yavrularından bunların. Üstündeymiş diş. Arkadaşlar bunun tam tepesinde diş var da ben bir türlü bulamadım çıkılmasını. Buradan denedik, oradan atladık, öbür tarafından olmadı. Burası da bu kadardı. Dönelim bakalım daha başka bir şeyler var mı? Arkadaşlar tam şurada arada diş var. Hemen çıktığımız yerden alabileceğimiz bir diş var. Aynen, iyi bak, güzel oldu. En azından bir tane diş alabildik ya. O dişi alamadık yukarıdakini ama bunu alabildik. Şu ekşilerimizi de alalım. Bakın geldiğimiz yer burası. Buradan bu kısımdan hemen aradan gittiğimizde dişi koymuşlar arkadaşlar bize. Şimdi arkadaşlar Burgl Chip'i de topun içine koymuşlar. Tam şu kısımda şu sahil istasyonundan doğru buraya geldiğimizde bunun içine koymuşlar. Biz bunu görmemiştik.
Lan niye alamıyorum? Heh, unutulmuş Burgl çipi. Hadi bakalım, biz unutmadık o Burgl çipini. Arkadaşlar buraya kadar gelmiştik. Buradaki iskeleti görmemişiz. Nasıl görmediysen benim gözüme tüküreyim ben. Burada orç alıcısı. Keşif günlüğü sağlık ve güvenlik görevlisi diyor. Bunları okumak isterseniz arkadaşlar şöyle yavaş yavaş indireyim aşağı. R'ye çıkıyorum. Sonra burada can çalma, hasara karşı direncimiz azalıyormuş ama can çalma varmış. Bak bu da güzel olabilir ha. Bunu da al abi. Ve burada yaban arısı kraliçe araştırması diyor. Aha, yaban arısı kraliçesi tam bir şeyi buradaymış lan. Yemeği artık yemek yapabiliyoruz. Lan buraya mı koydunuz koya koya? Artık yemeği yapabilecekmişiz ama ne istiyor kim bilir. Peygamber devesi mi istiyor? Farklı bir canlı mı istiyor? Biliyorsunuz geçen video anahtar almıştık. Anahtar da arkadaşlar bunun ortasında bir yerde suyun içinde miydi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bir şey vardı. Sandık. Sandığın olabilir. Çıkamadım ya. Dur, nereden çıkacağız lan buraya? Tepeden bir yerden süzüleyim bari en kötü. Böyle şunun tepesine. Ha lan şuradan çıkış varmış. Tamam. Burası yüksekmiş sadece. Burayı mı açtı anahtar? Burada işte sandık var. Burayı açacak canım. Burada diş de varmış. Oo, canım gitti. Şimdi burada pireler var. Kuvarsit parçaları falan atmışlar. Pireleri ben bir yamultayım. Aradan çıksın. Rahat rahat etrafı lootlayalım. Enfeksiyonu vururum. Sana keserim kafanı. Mansı vur oğlum bunlara. Enfeksiyon vuruyor. Zehir vuruyoruz. Bana mısın demiyorlar. Preseti. O kadar mıymış lan? At o zaman ya. Lan beni bir rahat bırakın lan. Şimdi etrafta mermer parçaları varmış arkadaşlar. Burada da kuvarsit parçaları var sanırım. Aynen orada da var. Bir nefes alalım. Sonra şu sandığımızı açalım. Bakın yapışkan anahtar istiyor. Bir önceki videoda bulmuştuk. Tam şu köşede bir yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Buraydı herhalde. Şunu bir açalım. Bakın içeride iki tane süt az dışı bir tane de tarif varmış. Son derece ölümcül bir silah yapımında anlatılan bir not dedi. Aldık. Bakalım bu ölümcül silah neymiş?
Bomba oku. Oo. Vallahi güzel olabilir ha bomba oku. Barut yığını, yayılan mantar, kıymık ok. Oo, bu hasarı da çokmuş bak, ben bunu hiç yapmamıştım. Bura güzel olabilir. Yayılan mantar var. Barut yığını da topluyoruz gördükçe.
Everything looks good from here.
O bombaları atıp atıp dururum ben. Arkadaşlar tam şu kısımda diş varmış. Biz bunu görmeyi unutmuşuz. Şimdi arkadaşlar bu kalem tıraşa geldim. İstediklerini getirdim. Ne oluyor lan?
The mixture seems right.
Ne yaptın şimdi sen, ürettin mi kanka?
Well done.
Javomati'yi aç.
Perhaps you could get a job at the Gittin Jet as a barista. Assuming all goes to plan, of course. And you're old enough to comply with any labor laws.
Şimdi bunu açarsam bu başlayacak mı ya? Başlarsa sıkıntı. Şimdi dur bakalım. Ben bunu başlatmak istemiyorum.
Everything looks good from here.
Büyütme kokteylini hazırlamak için Javomati'yi kullan. Yok kanka, bu kalsın ya. Şimdilik bununla işimiz yok bizim. Ha dur, dişleri verecektik pardon. Kafam karıştı bir an. Of, 26K'da olmuş ha. Şimdi 8 tane dişimiz var. Şunları bitirelim ya hazır. Ha, bitiremiyormuşuz. Tabii iyileştirmeye verelim bir de. Max sağlığa sonra veririz. Burada 5 tane lazım. Hala bulamadık maalesef. Yapalım. Şimdi arkadaşlar kaplan sivrisineği varmış. Onun yerini daha sonra buluruz. Bu arı yemeği artık arıyı daha sonra keseriz boss'u. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.